Allah'a inanmayan insanlar gözünün önünde yaşanan bu mucizeyi hiç mi düşünmez? Her gün yediği küçücük yumurtanın içinde yirmi bir gün gibi kısacık bir sürede, daracık bir mekanda insanın aklını hayretler içerisinde bırakan işler olmakta ve her yönü ile mucize olan bir civciv yaratılmaktadır. Dışarıdan yumurtaya hiçbir müdahale olmadan ve yumurtanın içine dışarıdan hiçbir malzeme eklenmeden sadece yumurta akı ve yumurta sarısı dediğimiz maddelerden akılları hayret içerisinde bırakacak bir ölçü ve düzen içerisinde iç organlarından damarlarına, vücudunun dış görüntüsünden gözlerine, ağzından ayaklarına, kanatlarından tüylerine kadar mühendisleri aciz bırakan muhteşem bir canlının yaratılışını seyrediyoruz. Bunca muhteşem işi gören bir insan nasıl olur da bu sanat eserinin tesadüfen olduğunu, bir yaratıcısının olmadığını söyler, hayret ediyorum. Oysa biz daha ilk okuldayken öğrendik. Bir fiil varsa mutlaka bir faili olmalı. Bir sanat varsa mutlaka bir sanatkarı olmalı. Düşünmeden edemiyorum. Acaba Allah'ı inkar eden insanlar akıllarını mı kullanmıyorlar yoksa akılları mı yok?